Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizler birlikte arkadaşlar en uzun nether yapmaya çalışacağız. Bir dakika. Ha, haritaymış. Şurada arkadaşlar ben end portal yapmaya çalışmıştım o. Şimdi uzaklaşalım buradan biraz. Çakmakla obsidyen alalım. Obsidyen alalım. Ben bunu denemiştim. Ne yapıyorsun? Şu an arkadaşlar telefonun halini görseniz var ya. Ben anca arkadaşlar harflerin yerini, ay sayıların falan yerini bilerek yapıyorum. Bir tane daha. Bu değil mi lan? Bir tane şuraya. En uzun. En uzun ve en geniş yapacağız. Şimdi bu kadar genişlik yeter. Biraz da uzunlatalım. Ben bunu arkadaşımın bilgisayarında denemiştim bir kere. Amcamlardaki. Şimdi şöyle. Bu arkadaşlar dünyanın değil, ben öylesine deniyorum. Hop. Oy. Şimdi bunun biraz daha büyüğünü yapalım. Hatta durun lan, bunları kat kat yapayım ben. Gençler şu an deniyorum. İn. İn. Evet, şimdi yakıyorum arkadaşlar. Yaktım. Yanmadı. Ha, yandı. Uy. Abi. Bu ne lan? Cam gibi ha. Hop. Ne oluyor? Ara. Dur gittim bakalım nereye düşeceğim. Ben bu arada arkadaşlar mod falan yüklemedim buna. Bir yere, çok değişik bir yere gidersem.
Lan ne oluyor? Bak burada tek gözüküyor. Aa, mamut var lan burada galiba. Mamut oğlum bunlar, mamut. Güzel. Güzel bir yer. Nice. Burada küçük gözüküyor. Kendi dünyama gidiyorum şimdi. Bakın. Şu an arkadaşlar video adını düşünüyorum. Başlığını düşünüyorum aklımdan. Ne? What? Bakın. Heh. Gördünüz mü? Bir dakika, biraz daha koyacağım. Deneyin oluyor oğlum. Arkadaşlar ama dünya oluşu derken bir yerleri kırmanız gerekiyor. Aklıma şöyle bir başlık geldi. Minecraft çok değişik şeyler oluyor. 3 tane geniş büyük nether portalı yan yana. Kapak fotoğrafı arkadaşlar ekleyeceğim mi eklemeyeceğim mi bilmiyorum. Bunların arkadaşlar biraz daha genişini büyüğünü yaparım da. Şimdi şunlar yeterli. Şöyle şöyle. Abi. Bu ne lan? Manyak deneyler serisine başlıyoruz arkadaşlar böyle. Lan yanlış yapıyorum. Bir dakika, ben bunları koyup geliyorum. Evet arkadaşlar, koymaya devam ediyorum. Dur şu hatta şöyle yapacağım. Bunu bir de elmastan deneyeceğim şimdi. Bunu arkadaşlar hiçbir YouTuber'dan görmedim. Varsa da bilmiyorum.
Bu ne şimdi? Vallahi ne bu lan? Ne oldu lan? Oyun kastı oğlum. Ben şu an var ya oyun çok fena kasıyor. Şuraya kırsam ne olur? Oradaki yer gider değil mi? Oraya nasıl yapacağız? Gördünüz ne oldu? Arkadaşlar gördünüz mü? Yine aynı yere geldim. Burayı yakıyorum. Bu ne şimdi? Ha. Bakın burada kırık da gitmiş. Dur. Sol tarafına bakayım. Ha burada. Oğlum ne oluyor lan? What? Böyle girelim hop. Çık çık çık. Hadi şuraya da koyalım. Bak şu ortaya koyuyorum. What do? Şurada durursam ne olur? Şuraya koydum. Burada duruyorum. Hop, gitmiyorum. Şimdi de arkadaşlar bunu elmastan deneyelim. Buna P koydum. Ya direkt şöyle yapacağım ya. Niye uğraşayım ki? İlk önce bir normal şekilde deneyelim. Bir iki kademe daha yüksek olacak. Olmuyor elmas. Dur lan, portalın içine portal. Sonra şöyle bir şey deniyorum. Bunu kur. What? Bu ne şimdi? Abi bu ne ya? Minecraft bu hatayı kaldır. Neyse arkadaşlar, görüşmek üzere, bay bay.